Memleketi terk et, siyanürcü şirket, memleketi terk et.
Çan ilçesine bağlı Etili köyünde Siyanürsüz Doğa, Özgür Kaz Dağı adıyla düzenlenen mitinge Kaz Dağları'ndaki maden arama çalışmaları protesto edildi. Çanakkale Çevre Platformu tarafından düzenlenen mitinge Çanakkale Milletvekilleri Serdar Soydan ve Ali Sarıbaş, Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, çevre dernekleriyle bazı siyasi partilerin üyeleri, çevre ilçelerin belediye başkanları ve vatandaşlar katıldı. Çanakkale Belediye Başkanı Gökhan yaptığı konuşmada altın ne işe yarar, ne için dağlarımız talan olacak diye sordu. Atatürk ve silah arkadaşlarının yıllar önce vatan için emperyalistlere karşı savaşıp toprakları kazandığını anlatan Gökhan, Kaz Dağları'nın işgal edilmesi şu anda Çanakkale'nin ve Türkiye'nin en büyük sorunudur. Bu tehlikeyi şu anda olduğu gibi her ortamda vurgulayıp belirteceğiz. Çoğalalım, büyüyelim, birlik olalım ve karşı çıkalım dedi.
Köylü kadınlarımız, bu yörenin talancılarına karşı mücadele eden sevgili hanımefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benden önceki konuşmacılar her konuda detayı verdiler, sizleri bilinçlendirdiler. Ama bu güneşin altında bu konuşmaları izleyen, bilinçlenen tüm insanlar, emekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu emekler için biz de mücadeleye sonuna kadar varız. Ben bir şey sormak istiyorum. Altın ne işe yarar? Altın ne işe yarar? Altının ne kadarı insan sağlığı için, insan için gereklidir? Hiçe yakın. Yani o da elektronik sanayinde ya da sağlıkta bütün dünyadaki altının %2'si bile kullanılmıyor. Diğerleri nerede? Bugüne kadar ilk defa burada mı çıkacak altın? Diğer altınlar nerede? Bir kısmı bayanlarımızın ziyneti olarak evlerde duruyor. Ama ana unsur, büyük kitle merkez bankalarının kasalarında duruyor. Onun için mi burayı talan ettireceğiz? Onun için mi bu güzelim dağları yok ettireceğiz? Onun için mi bunlara müsaade edeceğiz? Yani bir miktar daha çıksın da merkez bankalarının kasasına girsin diye mi bunun mücadelesini yapacağız? Şu anda dünyadaki mevcut çıkarılmış altının kullanımı, insanlık için kullanımı milyonlarca yıla yeter. Onun için bu bir öncelikli bir durum değildir. Bu ülke ekonomisi için çok önemlidir. Doğru olabilir. Peki onun daha önce konuşmacılar söyledi. Buradan çıkacak altının ne kadarı Türkiye'de kalacak? Beyan ettikleri Düzgün beyan ederlerse sadece %4'ü. 96'sı ne olacak? Yurt dışına gidecek.
Çanakkale Çevre Platformu dönem sözcüsü Hicri Nalbant, fırsat bulduklarında Kaz Dağları'nın yok edileceğini iddia ederek binlerce kayaçlar çıkarılacak. Bu kayaçlar öğütüldükten sonra 2 ton kayaçtan sadece 2 gram altın alınacak. 2 gram altın için 3 ton su kullanılacak. Tarım alanlarına yetecek kadar olan suyumuzu altın için kullanıp yok etmek istiyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Çıkarılan altının tamamı yurt dışına gidecek. Hiçbiri topraklarımızda kalmayacak diye konuştu.
Suları kirlendi. Lapseki Şahinli Köyü. İçme suları kirlendi. Yıllarca ben de o köyün içme sularından su içtim. Şimdi köylüler damacanayla su içmek zorundalar. Su içemiyorlar. O sulardan içen hayvanlar hastalanıyor. Kızıl Elma'da keçiler ölüyor. Yaşlılar, kişiler rahatsızlanıyor. Çocuklar ishal oluyor. Sadece Kızıl Elma'da mı? Şahinli'de, Kızıl Elma'da, bayram için Kuşçayırı'nda, Muratlar'da, her yerde içme ve kullanma suları bozuldu. Söğütalan köyünde de tabii. Biga'nın Elmalı köylülerini de buradan saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Orada da bozmaya çalıştılar. Biraz sonra izah edeceğim. Başaramadılar.
Memleketi terk et!
Çevre komisyonumuzu getirdik. Cinayeti cinayet yerinde gösterdik. Dedik ki bu bir insanlık sorunudur. Bu siyasi bir sorun değildir. Allah'ın bize bahşettiği bir dağ var. Havasıyla, suyuyla, iklimiyle, yarattığı ürünleriyle marka olmuş, dünyaya marka olmuş bir dağın eteklerindeyiz. Onun nimetlerinden faydalanıyoruz. Eğer sen bu dağı paramparça edersen, 3 kuruş çıkar için bunları birilerine peşkeş çektirirsen, suyumuzu zehirlersen, ürünümüzü zehirlersen, peki sana soruyorum. O zehirlediğin sudan içen AKP'liler zehirlenmeyecek de sana oy verenler mi zehirlenecek? O ürünlerden, o zehirli ürünlerden, o atıkların bulaştığı ürünlerden yiyen AKP'liler bir şey olmayacak da sana oy verenler mi zehirlenecek? Ama maalesef anlayış budur değerli arkadaşlarım. Keşke bugün biz burada iki milletvekili değil, bunu yüzlerine de mecliste de beraber söylediğimiz için söylüyorum. Keşke siz de burada olsaydınız. Siz de bu topraklardan ekmek yediniz. Siz de bu havayı soludunuz. Siz de bu suyu içiyorsunuz. Yazıklar olsun. Gözünüze yüzünüze dursun.